Düzen tutmaz tele. Hele ben. Aman abuday ben izle of of bire kurbanım. Zülfü dolaşık dolaşık, yeni düştüm düzen tutmaz tele ben.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir bozlak arkasından geldi.
Hocam bu arada Ümit Tokcan hocamızı da
Teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyoruz buradan kendisine ben.
valla çok güzel okumuş olduğu bir eser.
Teşekkür ediyorum.
Siz de çok güzel yorumladınız.
Ümit de çok güzel okuyor tabii.
Teşekkür ediyorum.
Efendim bir ara verelim başkanım. Çok terlediniz galiba.
<laughs> Veren
Değil mi efendim? Sevgili Şahballı, terlediniz mi?
Evet.
Sanki biraz, sanki öyle belli oluyor.
Reklamlar.
Efendim Şahballı terledi.
Reklamlar mı diyeceksin?
Onun için terini biraz silmem lazım. Bir bardak da su vereyim, tekrar beraber olalım. Kısa bir minnacık ara. Abi şunlar bağlantıları bu hafta yapılması gerekiyor. Onun için bozdular buralar. Yoksa soğuktu burası da. Şimdi su
İyi iyi gene iyi. Buna şükür bu kadar ışığın karşısında.
havalandırmalar var ya, bunlar var da onlar bağlanıp soğuk su bağlantıları lazım.
Var var. Ya bu kadar ışığın karşısında kardeşim.
Bodrum olması da avantaj biraz hocam ya.
Yoksa burası buz gibi olur burası şimdi. Onlar bir bağlansın.
Evet.
Benden. Murat'tayım ben. Oy.
Evet girdi.
İşte böyle program devam ediyor. Hayat da devam ediyor. Hayatın başladığı, bittiği gibi, sabahın başlayıp da akşam olduğu gibi program da devam ediyor şu an. Başladığı yaş ortalaması işte şu anda elli beşin üzerinde program diyoruz. Yani ne yapıyor? elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş Allah uzun ömür verdiği sürece gider.
Ama Türk milleti edip
Ne zaman bittiyse ömrü vefa bitti, programda biter.
on beş ile otuz yaş arası gençlik çağı.
Evet.
otuz ile elli yaş arası delikanlılık çağı. elli ile yüz yaş arası yeni evlenme çağına girdiği için yaşlı kimse yok. Ne yaşlısı ya?
Yani şu anda ben elli,
Yani, yani niye şimdi ellinin üzerindeyiz diye ne laf vurup duruyorsun ya?
ben elli yaşındayım bak.
Ha iyi.
<laughs> Ya iyi. <laughs> Ya iyi. Peki, teşekkür ederim. Efendim programımız artık devam ediyor ama son turuna geldik. Sevgili başkanım, son sözünüz var mı? İsterseniz daha sonra mı saklayacaksınız? Şu anda söyleyebilirsiniz.
Tabii söyleyebiliriz.
Buyurun.
Şimdi Ilgın Kaplıcaları'nı gerçekten Meltem T V ailesine bu konuda bize de şey verdiği için, destek verdiği için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Ilgın Kaplıcaları ülkemizin insanların görebileceği en nadide yerlerden bir tanesidir. Yani suyunun şifasının özelliklerini saymakla bitiremeyiz. Ve biz şu iddiada bulunuyoruz. Ölümün dışında her şeye faydayız, çareyiz diyoruz.
Peki.
Ve bunda da iddialı konuşuyoruz. Biz ülkemizin güzel insanlarını, gönül dostlarımızı, gönül erenlerini her zaman ağırlamakla gurur duyarız. Ki bizim kaplıcamızın bir özelliği de Sultan Alaaddin Keykubat'tan başlayıp Mevlana'nın Mesnevisini yazdığı yer ki bu sene Mevlana yılı, Muhittin Arabi'nin uğrak bulduğu yer, Mevlana'nın amcasının yattığı yer, Şeyh Sadrettin Konevi'nin oğlunun yattığı yer ve gönül erenlerinin olduğu, Evliyaullah'ların takıldığı bir yer. Ilgın inşallah aslına döner. Ilgın'ın, Ilgın'ı biz seviyorum ben.
İnşallah efendim.
Ilgın'ı seviyorum. Ilgın insanlara hizmet etmeyi seviyorum. Onlara verdiğimiz bir seçim, seçim meydanlarında verdiğimiz söz vardı. O söz hala geçerlidir. Kim olursa olsun biz altı Haziran'da, ben iki seçimde geldiğim için altı Haziran'da yakamızdaki parti rozetini bıraktık ve seçim meydanlarında şu sözü verdim ben onlara. Ben Ilgın'ıma şehit askerimin kanı kadar mübarek, gelin olacak kızımın namusu kadar kutsal olacak şekilde hizmet edeceğim dedim. Verdiğim sözden hiçbir zaman caymadım ve bu söze de hiçbir zaman leke getirmedim. Sonuna kadar da bunu götüreceğim. Halka hizmet, hakka hizmet düsturunu elde ettik. Biz Ilgın'ı bir yerlere taşıyacağız. Yeter ki Ilgın halkı bize güvensin.
İnşallah efendim.
Biz onları seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim.
İnşallah sizleri de ağırlamakla gurur duyacağımız günler olacak.
İnşallah efendim. İnşallah.
Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sayın Müdürüm.
Edip Bey, bu fırsatı bize verdiğiniz için, Ilgın ve Ilgın kaplıcalarının tanıtımında bize fayda gösterdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Hayırlı yayınlar diliyoruz efendim sizlere.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar sizleri bekliyoruz Ilgın'ımıza.
Sağ olun. İnşallah geleceğiz efendim. Orada da biz yayın gerçekleştireceğiz.
Hatta geleceğiz, siz geri gelmeyeceğiz değil mi abi?
Geleceğiz orada. İşte artık orada kalacağız.
Biz zaten Ilgın, Ilgın'a ayak basanlar hep Ilgın'ın gönül defterine yazıyoruz. Artık silinmemek üzere.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Gönül dostunu kuruyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sevgili Şahballı, çok çok teşekkür ediyorum. Ama biz devam edeceğiz daha türkülerimize ama söylemek istediğiniz herhangi bir mesajınız var mı?
Şimdi <clears throat> Temel bir fıkra anlatmış. Herkes gülmüş, Cemal gülmemiş. Lan niye gülmedin? Ne güzel fıkrayı demiş. Konuşma yerim onun eve gidince güleceğim demiş. <laughs> Tamam mı? Sonra evden geri dönüşte bakmış ki bir keçiyi kulağından tutmuş getiriyor. Tam yandan geçerken ha bu eşekle nereye gidiyorsun demiş. Yani konuşmuyorlar ya. Bu eşek değil keçidir demiş. Ben ona sorayım demiş.
<laughs> Keçiye soruyor.
Keçiye soruyor.
Keçiye soruyor.
Keçiye soruyor. Eşekle nereye gidiyor? Ben sonra anlatayım.
Sonra mı anlatacaksınız?
Ha, sen.
Türküden sonra anlatacaksınız.
Ben hayır, türkülerimizi çocuklar bitirsin, sonunu bana bırak, bir şey toparlayayım ben.
Peki. Sevgili Güngör.
Vallahi sevgili hocam, hakikaten sizlerle bulunmak büyük mutluluk. Ta Ilgın'dan buralara kadar gelip yöresine hizmet etmek için uğraşan çok değerli başkanım ve Kaplıca Müdürümü ben hakikaten saygıyla yanlarında e, Ilgınlar adına çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Hilmi hocamla, sevgili kardeşimle e, harika bir program oldu. İnşallah devamı gelir. Sevgili patronum Mustafa Nalbant'a tekrar teşekkür ediyor. Sözü tekrar size bırakıyorum.
Peki ben müsaade ederseniz ayakta her zaman olduğu gibi ben programın kapanışını yapmak zorundayım. Ondan sonra türkülerle bitireceğiz. Efendim her zaman olduğu gibi her zaman saygı, sevgi, muhabbet dedik ama her başlangıcın bir sonu oldu. Yine bugün programın sonuna geldik. Sevgili Şahballı, sevgili Yanık Ömer dedik. Tabii ki bu arada Güngör Coşkun, belediye başkanımız ve müdürümüz bizimle beraberdi. Bugün Ilgın'ımıza biz buradan hakikaten bütün Ilgınlara buradan sevgiler, saygılar gönderirken Hasan Hüseyin Akıncı Beyefendi bizi bugün hakikaten şereflendirdiler ve Mevlüt Kozan Beyefendi lütfetti geldiler.
Allah razı olsun. O şeref size ait.
Ve bu arada tabii ki doktorumuz İlker Bey'e buradan sevgiler, saygılar gönderirken herkese buradan saygı, sevgi, muhabbet diliyoruz. Tabii ki Erol Ağca'ya da buradan, Senyor Garden'e de ve tabii kime? Gömlekçimizin burada bakın kimler geliyor? Burada bakın hemen şöyle reklamlarda geliyor. Robens gömleklerine teşekkür ederken efendim daha türkülerimiz var. Hemen bitmiyoruz yalnız. Ama şunu söylemek istiyorum. Ağzınız tatlı, sofranız bereketli olsun. Nerede bizi izlemiş olursanız olun her şey ama her şey gönlünüzce olsun.
Amin.
Sevgili Güngör okuyacak, arkasından Yanık Ömer okuyacak ve Hilmi Şahballı'yla sizlere veda edeceğiz efendim. Allah ömür vefa ederse, ömrüm olursa hafta yine beraber oluruz.
Amin.
Ama olmazsa hakkınızı helal edin diyorum. Sevgili Güngör Coşkun hemen gelin. Hemen.
Mesajlarda bir Hekimoğlu isteği vardı.
Efendim buyurun. Ne gelirse hemen hızlı hareket etmek zorundayım.
Öyle mi? O zaman tamam. Tamam.
Hemen Güngör Coşkun okuyor efendim. Biz sıradan geleceğiz. Ondan sonra Yanık Ömer ve Hilmi Şahballı'yla bitireceğiz programımızı. Buyurun.
Aşk acı veriyor.
Ne, ne okuyacaksın?
Madem ki sevince yanıyor yürek, madem ki aşk acı veriyor, madem ki sevince yanıyor yürek, sevda Madem ki aşk acı veriyor, madem ki sevince yanıyor yürek, sevda neme gerek? Bu defa ölmem, bir daha sevmem. Kalbime boyun eğmem, kendimi aşarım, aşksız da yaşarım, sensiz de yaşarım. Kimsenin ardından ağlamam, kimseye gönlümü bağlamam. Sensiz de yaşarım, yıkılmam. Hasretle kalbimi dağlamam. Sensiz de yaşarım, yıkılmam. Hasretle kalbimi dağlamam. Bu defa ölmem, bir daha sevmem. Kalbime boyun eğmem, kendimi yaşarım, aşksız da yaşarım, sensiz de yaşarım. Kimsenin ardından ağlamam, kimseye gönlümü bağlamam. Sensiz de yaşarım, yıkılmam. Hasretle kalbimi dağlamam. Sensiz de yaşarım, yıkılmam. Hasretle kalbimi dağlamam.
Madem ki aşkınla yanıyorum, madem ki her gün kahroluyorum, madem ki yalnız ben ağlıyorum, sensiz de yaşarım, yıkılmam. Hasretle kalbimi dağlamam. Sensiz de yaşarım, yıkılmam. Hasretle kalbimi dağlamam.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Fırtınası hiç dinmedi, hazan değil kış bendeki. Fırtınası hiç dinmedi, hazan değil kış bendeki. İnat etti güldürmedi, zalim bir sevda bendeki. İnat etti güldürmedi, hain bir sevda bendeki. Diken oldu yollarıma, zehir oldu yıllarıma, ak düşürdü saçlarıma, böyle bir sevda bendeki. Ah düşürdü saçlarıma, zalim bir sevda bendeki. Zincirsiz bir tutsak etti, kuru dalda yaprak etti. Zincirsiz bir tutsak etti, kuru dalda yaprak etti.
Kaya idim toprak ettim, zalim bir sevda bendeki. Kaya idim toprak ettim, hain bir sevda bendeki. Diken oldu yollarıma, zehir oldu yıllarıma, ak düşürdüm saçlarıma, zalim bir sevda bendeki. Ak düşürdüm saçlarıma, hain bir sevda bendeki.
Evet, şimdi kaç dakikamız var takriben?
Efendim teşekkür ediyorum ben.
Efendim son bir eser alacağız sizden.
Evet.
Sizinle beraber bitireceğiz.
Tamam canım, pekala.
Sizin bir mesajınız var mı? Söyleyeceğiniz mesajınızı alalım isterseniz.
Şimdi gurbetçiler Türkiye'de şu an, yurt dışından gelen gurbetçilerimize hepsine yurdumuza hoş geldiler, sefalar getirdiler. Gurbetçilerimizin bir tanesi Konya Ilgınlı. Oraya giderken bakmış ki bir cenaze kalkıyor. Cenazeye varmış, ya ben de bir başsağlığı dileyim diye. Varmış, elini böyle cenazenin salın kenarından tutmuş, demiş ki emmoğlu başın sağ olsun. E, tamam anladım, bir cenazeniz var, acınız büyük de bu öndeki demiş tekenin ne işi var? Bir tane teke, başında da kırmızı kordela, bir tane altın rozet takmışlar. Keçi yani teke önden yürüyor. Cemaat arkadan geliyor. Bir taraftan da Allah rahmet eylesin diye nidalar yükseliyor filan. Demiş ki kardeş demiş, hemen cevap vermiş. Bu ölen benim kaynanam. Bu teke vurdu, onu öldürdü. Biz de ona bir madalya taktık. E, mezarlığa kadar götürüyoruz deyince, ya bu arada kayınvalidem ben izliyor, ellerinden öpüyorum tabii. E, bu bir fıkra anne, üzülme. Ondan sonra <clears throat> demiş ki ya demiş kardeş bu keçi tekeyi satar mısın demiş. Ya kardeş satarım da demiş. Sen biliyor musun bu cenazeye bu altı yüz kişi var arkada. Bu altı yüz kişiyi cenazeye mi geldi zannediyorsun? Hepsi kuyruğa girdi. En arkaya geç, sıraya gir. Ondan sonra ihale yapacağız. Hanginizde kalırsa vereceğiz diyor. Tamam mı? Evet, Konya'dan bahsetmişken.
Gez dünyayı gör Konya'yı, seyir eyle Mevlana'yı.
Gönüllere taht kurmalı bu sevgiyi, bu sevdayı. Duy beni, yar beni, dost beni hey. Yoktum elli yıl önce, yokum elli yıl sonra. Can bedende emanet, göçer belli yıl sonra. Duy beni, yar beni, dost beni hey. Hangi güzel yüz vardı ki kara toprak olmadı? Hangi ceylan göz vardı ki kara yere akmadı? Duy beni, yar beni, dost beni hey. Var evi varlık evi, yok evi darlık evi. Yaradanın sevgisi, gönülde birlik evi. Duy beni, yar beni, dost beni hey. Yoktum elli yıl önce, yokum elli yıl sonra. Can bedende emanet, göçer belli yıl sonra. Duy beni, dost beni, yar beni hey. Her şey gönlünüzce olsun.